Herkese merhabalar. İbrahimovic RTG'nin 5. bölümüyle karşınızdayım. Tamamen FUT Champs özelinde bir bölüm olacak. FUT Champs taktiklerim, kadrom, maçlarım ve ödüllerim. Bütün maçları koymayacağım ama olabildiğince güzel futbol olan keyifli maçları koymaya çalışacağım. Önce kadroyla başlayalım. Kadroyu paylaşacağım. Sonra tek tek oyuncuları göreceğiz. Taktiğimi paylaşacağım. Taktik kodumu göstereceğim. Sonra da maçlara devam edeceğiz. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 400 binle başlıyoruz. 5. güne 400 binle başlıyoruz. Bakalım video bittiğinde kaç bin coin'e ulaşmış olacağız İbrahimovic RTG'de. Kalede Courtois. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Satılamaz çıkardım. 100 maç yapmışız neredeyse. İnanılmaz memnunum. Bayağı bir süre kalacak gibi duruyor takımda. Sağ bek birkaç kere alıp sattığım bir oyuncu. En son yine bir 13 binde alıp 20 bine sattım iki kere. Yani biraz kimya için kritik bir önemi var bende. O yüzden de kalıyor kendisi. Yani çok beğendiğimi söyleyemem ama rezil de değil. Sağ bek, sağ stoper inanılmaz memnunum. Pacho, onunla da 50 maça gelmişiz. Gerçekten çok seviyorum kendisini ve takımda tutabilmek için onu çok ciddi kimyasal değişiklikler, bağlantılar kurduk. Yeter ki Pacho oynamaya devam etsin diye. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Takımın kaptanı, takımın her şeyi, çok seviyorum kendisini. Giorgio Chiellini. Gelişeceği günde dört gözle bekliyorum. Sol bekte Balde şu an paketlerden çıkmasına rağmen fiyatı artmaya devam etti. Bir 17 bine aldı. 21 bin küsürlere gidiyor şu an. Fena değil, fena değil. O da kimya için takımda ama hiç fena değil. Öf. Ya şöyle param birazcık daha böyle 50K daha fazla olsaydı böyle Sophia Smith, Sophia Wilson oldu galiba. Sophia Wilson'lı, Trinity Rodman'lı, Inform Lavelli falan bir kadro düşünüyordum ama bu kart kendini sevdirmeyi başardı bana. İnanılmaz bir dribbling hissiyatı var. Karta geliştirme basıp şeye çevirdim. Temel taşlara çevirdim. Böylece kimyalaması çok daha kolay oldu ve 33 kimyaya ulaştırdı beni. 41 maç, 32 gol, 23 asist. Gerçekten iyi top oynuyor. Beklediğimden çok daha iyi performans veriyor Nicolas Pepe. O yüzden o da sağ kanadımda takımın yıldızı. En pahalı oyuncumuz De Jong. Frenkie de Jong 216 bin aldım. Kart 160'lara kadar falan düştü. Sakin kaldık, satmadık. Tekrar 190-200'lere yaklaştı. Çok şey duydum kendisiyle ilgili. Kendisine de güveniyorum. Bakalım bizi üzmez inşallah. Diğer sol orta sahamız Camavinga. Geliştirme, iki tane geliştirmeye soktum. Kendisini bir pas, bir pahalı olan geliştirmeye ve çok memnunum. Zaten bu sene normal kartı çok iyi. Project Camavinga bence güzel ilerleyecek. Bu Camavinga'yı bir canavara dönüştüreceğiz. Doğru geliştirmeleri seçerek. Şimdi bence oyundaki en iyi fiyat performans kartlarından. Şu an daha da ucuza gidiyor. 4000'e falan gidiyor herhalde. 94 hız, 85 dribbling, 82 şut. Camavinga inanılmaz bir kart.
Ve geldik forvet ikilimize. Yine muhteşem bir kart. Melchie Dumornay. Yani 93 hız, 87 dribbling, 85 şut, 4-4 Fancy Playstyle. 18 maç, 21 gol, 20 asist. Hepsi online. Rivals ve kupa modunda. Ve takımın yıldızı Kadidiatou Diani. 26 maç, 31 gol, 24 asist, 4-4 plase. Muhteşem. Muhteşem bir kart. Gerçekten büyük ihtimalle Wilson'dan sonra, yani Smith, Sophia Smith ya da Sophia Wilson'dan sonraki en iyi kadın santrafor. Muhteşem bir kart. Çok da memnunum kendisinden. Taktiğimiz bu. 4-4-2 oynuyoruz. Bence oyunun en güçlü formasyonu. Bir arkadaş gördüm 15 bronzla 11 bronz oyuncuyla 15-0 yapmış. Bence artık oyunun pay to win olmadığı konusunda hemfikiriz. Yani 11 bronz oyuncuyla 15-0 yapan arkadaşı gördüm. O da 4-4-2 oynuyor. Herkes 4-4-2 oynuyor. Gelelim taktiğimize. Kod burada. Blok halinde iyi savunma yapıp iyi durup hızlı bir şekilde iyi çıkabildiğimiz, sahaya iyi yayıldığımız dengeli bir formasyon. Bakalım nasıl geçecek. Başlayalım artık Weekend League'e. Weekend League'e başlama zamanı geldi. Şaka mı? Yes. Yes. Haydi. Yaptık bile faulü. GG. Böyle mi olacak bütün Weekend League? Nice. Yani. Aferin be Camavinga. GG.
Bekledik kaleci oynatmasını. Güzel okuduk. Aa, çok kötü gol. Çıkacaktı adam ya. Çok iyi pas. Uf. Çok iyi gol be. Artık gol sevinci gelir. 6 oldu. GG. Bu iş burada biter. Güzel. Chavinga. GG.
Yes. Yes, yes, yes. Artık yemeyelim ya. Hadi be. Penaltı! Penaltı! Sarısı var, at şunu. At. At artık abi, neler kaçıyor, neler kaçıyor ya. Lauren James hadi. At artık şunu, bütün maç bitirdi beni ya. At şunu artık, yeter ya. Nice. GG. Evet, dramatik bir FUT Champs sonu. Tarihi bir başlangıç yaptık ama ne yazık ki iyi bitiremedik. 11'de 10'la başladık. Çok iyi top oynuyorduk. Ama ne yazık ki her şey son güne kaldı. Hatta yeğenimin 5 maçında oynadım. Onun öncesinde toplam 20 maç oynadık son saatlerde. Enerjim kalmadı diyebiliriz dürüst olmak gerekirse ve ne yazık ki 11'de 10 giderken son 4 maçı kaybedip 10 galibiyette kaldık. Haydi düzgün bir şey. Pinya? Pinya! Ya Pinya kaç overall'sın ya? Pinya kaç overall'sın ya?
Abi milyonluk kart geldi sandım ya. Satılabilir. Walkout, double walkout mu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Hala öğrenmedim. Barella mı? Evet, Barella. Yanında kim? Pahalı bir rol. Double walkout. Pahalı mı? Odegaard. Odegaard. Arkalarında para eden bir şey çıkacağını sanmıyorum. Double walkout herhalde bu. Olise değil çünkü bu. Olise ve... Abi niye bu kadar kötü kartlar ya? Evet, gelelim takıma. Courtois iyiydi. Sağ bek güzeldi. Pacho gayet iyiydi. Chiellini okeydi gayet. Balde şaşırtıcı derecede iyiydi. Pepe fena değildi. Arada iyi driplingler oldu. De Jong, Camavinga iyi kontrol ettiler orta sahayı. İkisinden de memnunum. Ya takımda genel olarak beğenmediğim kimse yok. Ama böyle bazı noktalarda çok zor maçlarda bir tık daha iyi oyuncuları aradık. Kanatlarda ve özellikle forvette. Dumornay çok ekstra goller attı ama dediğim gibi takım bir tık bir iyileştirmeyi hak ediyor. Yine de güzeldi. Evet. Klasik yine Elit 1 bitiriyoruz bu haftayı da. Her hafta olduğu gibi. Fena olmayan bir paket getirisi sağlıyor bize az çok. Squad Battles. Evet, yakın bir galibiyet ama kazanmayı başardık ve Division 4'e çıkıyoruz. Artık yeni Division'ımız hayırlı olsun. Hızlı bir şekilde çıkmaya devam ediyoruz. Geliştirmesi önceden sızdırılan Silver oyuncularda ciddi artışlar olabiliyor. 80 çarpı 5 walkout. Santrafor Isak mı Gyökeres mi? Satılamaz değil mi bu paket? Victor Gyökeres. Wow. Bizim takımı değiştirecek bir kart. Evet, ilk kupa galibiyetimizi de alıyoruz. Temel taşlarda. Finale katılma hakkı kazandık. Şimdi bir tane daha kazanmamız gerekecek bütün ödülleri almak için. Evet, Rivals ödüllerimiz. Çok fazla şey var ama işte hepsi satılamaz neredeyse. 83. Aa, Cornerstone sağ bek. Fransız. Aa güzel, bizim Leculi. Kesin yanlış okudum adını. Ama bizim kız gayet iyi kart. Solid kart. 10K'lık kar Leculi. Güzel. Pacho'ya zaten bağ lazım. Evet, bu sefer çok daha dominant bir kupa yolculuğu oldu. Finalde de çok gevşedim. Yoksa çok daha rahat biterdi. 3-0, 6-1, 4-0 ve 6-3 çok dominant bir ikinci galibiyet. Kupanın da tüm ödüllerini almış olduk. Yani keşke şu Chardonnay kartı biraz daha güzel olsaydı ama ya. İlginç bir görsel geliştirme. Bakalım kimde kullanacağız. Haydi Hero paketi. İkinci Hero paketi kanalın. Haydi.
İyi bir şey oldu lütfen ya. Santrafor Keane. Solskjaer hayır. UEFA analisti eyvah eyvah. Hashtags görmesin. Ole Gunnar Solskjaer. Çok kötü durmuyor bu arada ama geliştirme şart bu karta. Evet, kupadan aldığımız geliştirmeyi Camavinga'ya basıyoruz. Bence uydu yeşile. Baya güzel oldu ha, ikisi birlikte bak tam üst üste oldu şu an. Baya iyi oldu. Evet, İbrahimovic RTG'nin 5. bölümünün artık son kısmına geldik. İnanılmaz dolu dolu bir bölüm oldu. FUT Champions, Rivals, Squad Battles, Kupa 2 tane, her şey, tüm oyun modlarını, her şeyini özetledik yaptığımız. Kulüp inanılmaz gelişti. İlginç de bir haberim de var size. Bir sonraki bölüm çok çarpıcı değişiklikler olacak. Şu an kadromuz böyle arkadaşlar. Full satılamaz 11. Nakitteyiz. Toplamda 634 bin paramız var. Ama bir sonraki bölümde bizi çok ilginç bir şey bekliyor. Çünkü İbrahimovic RTG bitiyor. Azıcık kendimi aşağı kaydırmak istiyorum. 634 bin nakit. 400 bin coin'le başlamıştık. Bu bölümde toplamda 234 bin daha para ekleyip 634 bine geldik. Satılabilir hiçbir şey yok kulüpte ama 20 bin FIFA point var yanda. Çünkü yeni promoda 20 bin FIFA point açıyoruz. RTG öldü. Bilmeniz gereken tüm açıklamalar, her şey bir sonraki büyük paket açılış videosunda olacak. Takipte kalmayı unutmayın.